Herkese merhaba arkadaşlar. Cevriye'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz tavuklu Akdeniz salatası. Hem doyurucu hem besleyici, ana yemek yerine geçebilecek, tek başına tüketebileceğiniz nefis bir salata tarifi arkadaşlar. Özellikle de diyet yapanlar için mükemmel bir tarif. Önce malzeme listesini vermek istiyorum. Bir parça orta büyüklükte tavuk göğsüne ihtiyacımız var. Küçük bir dilim limon, hem kabuğunu hem suyunu kullanacağız. Çok az pul biber, tuz, kekik, kırmızı toz biber, karabiber ve bir diş de sarımsağımız var arkadaşlar. Baharatlarla beraber tavuğu soslamak için 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullanacağız. Ve renkli yeşilliklerimiz var arkadaşlar. Yeşillikleri hazır paket halinde bu şekilde aldım. İçerisinde kırmızı pancar yaprağı, kuzu kulağı, kırmızı renkli marullar, kıvırcıklar var. Bu şekilde hazırladım, yıkayıp hazırladım. Salatamızı süslemek için bir tane enginar, 2 tane mısır, çeri domatesi, pancar turşusu ve birazcık da üzerine dökmek için zeytinyağımız var. Öncelikle tavuk göğsünü hazırlayıp soslayıp biraz bekletmemiz lazım arkadaşlar. Tavuk göğsünü sosun içerisinde bekletirken daha iyi sosu içerisine alması için üzerine küçük küçük çizikler atalım. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız vardı. Çukur bir tabak içerisine zeytinyağımızı alalım. Daha sonra baharatlarımızı ekleyelim. Küçük bir diş sarımsak, çeyrek limon suyu ve limonun kabuğunu güzelce rendeleyelim. Limonun kabuğunu mutlaka rendeleyelim arkadaşlar. Çok güzel bir lezzet katıyor. Elinizde portakal varsa birazcık da portakal kabuğu ve portakal suyu da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra hazırladığımız baharatlarımızı ekleyelim. Baharatları istediğiniz şekilde kendi damak zevkinize göre değişiklik yapabilirsiniz. Şu an benim hazırladığım salata bir porsiyonluk. Eğer daha fazla yapmak isterseniz ölçüyü aynı oranda artırabilirsiniz. Yağ ve baharatı güzelce karıştırdıktan sonra tavuk göğsünü güzelce hazırladığımız sosun içerisine bulayalım. Tavuğu sosun içerisinde ne kadar uzun süre bekletirseniz o kadar lezzetli olur arkadaşlar. Benim çok fazla zamanım olmadığı için 15 dakika beklettim. Ama dediğim gibi uzun süre birkaç saat, en az birkaç saat bekletirseniz daha da lezzetli bir salata yapmış olacaksınız. 15 dakika beklettiğim tavuk göğsünü artık pişirmek için ocağıma alabilirim. Önce tavamı birkaç dakika ocakta ısıttım arkadaşlar. Isıttıktan sonra tavanın içerisine alalım. Tavanın sıcak olması gerekiyor. Tavuk suyunu salmadan hızlıca hemen mühürlemiş olalım. Acele etmeden altı güzelce kızarana kadar pişirelim arkadaşlar. Pişirirken sürekli ters düz yapmayalım. Altı iyice kızarana kadar bekletelim. Bu arada şeften öğrendiğim ince bir püf noktası var arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Tavuğu kızartırken yarıya kadar beyazlaması gerektiğini söylemişti. 1-2 dakika daha beklettikten sonra tavuğumuzu çevirebiliriz.
Çevirirken de tekrar göstereceğim ne kadar beyazladığını. Şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde olduktan sonra artık çevirebiliriz arkadaşlar. İsterseniz tavada değil de ızgarada yapabilirsiniz. Izgarada da çok güzel olur. Hatta tost makinesini ızgara gibi kullanıp yavaş yavaş pişirebilirsiniz. Çok pratik ve lezzetli bir tarif. Bir parça tavuk göğsü, biraz da yeşilliğiniz varsa kısa süre içerisinde hazırlayacağınız nefis bir salata arkadaşlar. Tavuğumuzun altını üstünü güzelce kızarttıktan sonra kesme tahtamıza alalım. Keskin bir bıçak yardımıyla şöyle yassı bir şekilde ince ince keselim. Benimkiler biraz kalın oldu ama daha ince kesebilirsiniz. Kestikten sonra tekrar tavamıza alalım. Eğer ortada pişmeyen kısımlarda varsa onları da bu şekilde kısa bir süreliğine hemen pişirip ocağımızdan alalım. Bir tane enginar göbeği, iki tane de mısırım vardı. Onları da tavada hafiften kızartıp salatamın üzerine ekleyeceğim. Hem görsel olarak da hoş bir görüntü olsun. Elinizde varsa ekleyebilirsiniz ama yoksa şart değil. Dediğim gibi elimde olduğu için kullanmak istedim. Yıkayıp suyunu süzdürdüğümüz yeşilliklerimizi çukur bir kase içerisine alalım. Üzerine zeytinyağı ekleyelim. 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, 1 yemek kaşığı kadar nar ekşisi, çeyrek limon ve dediğim gibi eğer portakal varsa elinizde mutlaka birazcık portakal suyu da ekleyebilirsiniz. Bu tarz salatalara portakal suyu gerçekten çok yakışıyor. Yeşilliklerimizi güzelce karıştırdıktan sonra servis tabağımıza alalım. Daha sonra üzerine kızarttığımız tavukları ve diğer malzemelerimizi de ekleyelim. Gerçekten nefis bir salata oldu arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye edeceğim bir tarif. Şöyle kenarına tavuklarımızı yerleştirelim. Lezzet olduğu kadar görseli de güzel olsun. Mısır ve enginarımız vardı. Onları da ekleyelim. Birkaç dilim pancar turşusu ve çeri domatesi de ekledikten sonra salatamız hazır arkadaşlar. Çok sevdiğim bir salata tarifi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.